Hayır hayır öyle değil. Hani domine ediyorsun dedin ya bana. O anda içinde beliren duyguyu düşün. O her neyse yani sert bir şey savunuyorsun yani sahiplendiğin bir şeyin senden alınacağını hissettin. Onu gördüm ben o an sende. O bakışın aynısını yapmaya çalış.
Şöyle mi?
Bir tık öyle ama kasma kendini o kadar da ya. Hani
Hadi kanka hadi ya. Vallahi bak ben verdireceğim sana kral pozlar ya.
tamam bir dakika dur bir dakika.
Ha?
Tamam bir dakika. Tamam ya oldu.
Tamam kanka sağ ol. Hadi görüşürüz Fatih.
Ne demek görüşürüz.